Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yirmi videoyla daha birlikteyiz. Videomuzun adı Dev Monopoly. Kaan oyunu hemen anlatsın.
İşte yirmi dört tane kağıdımız var. O kağıtların birden yirmi dörte kadar kağıtlarımız var.
Birden yirmi dörte kadar.
O kağıtların altında da sürpriz cezalar var. İşte bu zarla oynayacağız.
Evet.
Hemen de oyuna başlayalım.
Evet.
Sen başlayalım.
Bir de büyük adam başlıyor.
Bir,
<laughs> Ağlayacağım ya. Bir geldi.
beş. Başlıyorum arkadaşlar. Ve üç çektim.
Üç, bir. Üçe gel hemen. Bir, iki, üç.
Bir, iki,
Yine yandık.
Acılı çemen diye.
Çemen, çemen yandım çemen. Çemen yavrum. Çemen. Çemeni yavrum, çemeni. Çemeni yavrum, çemeni. Kaç geldi? İki. Bir, iki. Yüzüme yoğurt süreceğim.
Evet.
Bakın. Kan. Yüzüme hemen yoğurt süreyim.
Gel. Gel gel.
Ver ben şunu bir koyayım.
Sen koy.
Yüzüme yoğurt süreceğim. Hiç mutlu değilim. Hatta çok üzgünüm. Ih. Ih.
Gel.
Buz gibi. Evet, dondum. Kaan ne yapıyor? Bir kek mi yapıyor? Kek yapıyor.
Suçluyorum seni birazcık.
Ih. Daha ileride ne sürpriz cezalar var. Sen onları göreceksin.
Dört.
At at git bakalım.
Bir, iki, üç, dört. Yediye geldim.
Ne çıktı bakayım?
Çorabının tekini çıkart.
Çıkar bakalım, çıkar çıkar. Çıkarmazsa olmaz.
Çıkartıyorum.
Çıkart orada. Ben arkadaşlar ben de hemen zarımı atayım.
Koyuyorum.
İki. Bir, iki. Ne var? Yüzü çikolata.
Aa.
Arkadaşlar benim yüz kek gibi olacak.
Gel gel.
Sür. Tam sür.
Alayım.
Fena sür. Kek oldum arkadaşlar, kek.
Sana.
Çikolatalı kek.
Çok güzel çikolata oldu Egemen. Ve çikolatasını <laughs>
Biraz fazla mı kaçırdım?
yok. Gayet iyi. Gidiyor. İnşallah öyle devam eder.
Altı.
Kaç dedim sen? Dört.
Bir, iki,
İki. Ayağını. Bir, bir, altı, dört,
üç, dört,
beş, altı, on üç.
beş, altı, on üçe geldim. On üçte ne var? Mayonez ye.
Hemen ben yedireceğim. Gel. Yavaş yavaş.
Ayağım nereden beri yapışıyor, çok komik oluyor.
Uçak geliyor, uçak geliyor. Aç ağzını. Ben de sıra. Attım gitti. İki, bir, iki. Başa dön. Arkadaşlar başa dönüyorum. Kan inşallah.
Yetmedi.
Başa dön. Bir, bire bak.
Bir, bir bakayım hemen.
Oo.
Bir tur bekle. Ya yine mi?
Tamam. Kaan iki kez atıyorsun.
Kanat.
Bir, iki, üç, dört, beş, on yedideyim.
İnşallah kötü bir şey. Çıktı bakayım.
Başına eşarp tak.
Ha.
Allah'ım yarabbim.
Hanım teyze. Nasılsın? Hanım teyze nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Çok iyiyim.
<laughs>
Bunu maçın sonuna kadar mı takacağım?
Evet.
Ah.
Hanım teyze bana beni kek yaptı. Kek yaptı beni. Çikita çikita. At bakalım.
on yedideydim.
At.
on yediden şimdi devam ediyorum.
Bir, on sekiz.
Bir. Çorabın tekini çıkar.
<laughs> Arkadaşlar Kaan çıplak ayakla devam edecek.
Ninenin tek oldum.
Nine nine. Hemen atayım.
Ben yandım.
Hadi bakalım. Kaç geldi? Dört. Bir, iki, üç, dört.
Açılmış.
Arkadaşlar ben hemen şalgamımı içeyim. Çikidam yavrum çikidam. Arkadaşlar ben acılı kek. Acılı kek oldum arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben çekiyorum.
Sen döveceksin.
Bir çektim.
Bir.
Bir bir gidiyorum. on dokuzdayım.
Bir bir. Ne oldu?
Al Egemen.
Bakayım ben.
İki kare geri git.
Ha git bakalım.
Bir, iki,
On altı.
on yedi. Burada ne vardı? Başına eşarp tak. Onu yaptık. Yani bir daha yapmam lazım değilim. Şanslıyım.
Çikidam yavrum çikidam.
Arkadaşlar Egemen daha beşte.
Arkadaşlar üç geldi. Bir, iki, üç.
Şimdi sekize çıktı.
Acılı çemenle. Arkadaşlar ben herhalde çok acılı kek oldum. Teyze beni çok acılı kek yaptı.
Benim adım teyze. Ay.
Teyze acılı kek yaptı. Üç, bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Ne çıktı çok sevinçli.
Yüz. Yüze çikolata sür.
Gel bakalım, beni yakalım. Buna yoğurt gelmiş.
Bir şey al.
Sür.
Yoğurt da geldi.
Ben dikkat, dikkat et eşarba gelmesin.
Gelmez gelmez.
<laughs> Eşarbım çok güzel çünkü.
Sen ne yapıyorsun ne? Ya boynuma mı yapıyordun? Al al al. Her yerine sürdüm. İşte.
Evet arkadaşlar.
İntikamım acı oldu. Daha bitmedi.
Arkadaşlar.
Daha çok cezalar var.
Ben sonra bitince sana ceza gelecek.
Üç. Bir, iki, üç. On bir. Etek giy. <laughs> Ben de uşak oldum.
Süper oldu arkadaşlar.
Çek.
Egemen etek giyecek. Bana da arkadaşlar etek ben de olsaydı tam nine olurdum. Eşarbım var. Eteğim.
Selamünaleyküm. Çok yedim ya.
Beş çıksın boynum çıkayım.
Sıra bir.
Al sen şunu.
Geldi hadi hadi.
Ketçap ye.
Hemen.
Ketçapı arkadaşlar ben mayonezden daha çok seviyorum. Yani ketçapı sossuz yerim.
Ben de öyle. Aç ağzını. Çekilem yavrum, çekilem. Bir.
Ay.
<laughs> Başladın. İntikam acı olacak. Sana bir gelirsem.
Ne he?
E zaten ne çıkacağı belli.
Başa mı dön?
Bir tur bekleyeceğim.
Ben şimdi beş çıkartayım.
Sen görürsün.
Altı.
Altı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ben bittim mi?
Bitti.
Aa.
Ben alt.
Egemen bitene kadar devam.
He.
<laughs> Anne ben şimdi burada otururum.
Sinem. Bir, iki, üç. Bir, neredeydi? Dört mü? Dört değil. Bir de çikolata sür.
Hazırım.
Ben bir daha mı süreceğim şimdi?
Sana ne kadar süreyim? Güzel mi? Çok mu? Nerene süreyim ki seni?
Bir şeyim kalmadı.
Sen bana her yerime sürüyorsun ki.
Kek oldum kek. Anlama sür anlama.
Sen her yerine süreceğim yine.
Hmm.
Ne yapıyorsun ya? Videodan sonra intikamımı alacağım.
Alırsın.
Neredeydim? Dört.
Ben bittim artık.
Beş. E ben yapayım. Bir, iki, üç, dört, beş. Dokuz. Başa dön gelirse.
Dört.
Dört kaya geri git. Ben iyice gittim ya. Bir, iki, üç, dört, beş.
Beşte Egemen.
Ya, bu ne acı? Çok acılı, çok acılı kek, şalgam. Çok acılı kek oldu. Hanım teyze yaptı ya beni. Ona sinirim şu an. Bir. Baş ya. <laughs> Başa dön.
Tamam. Bir daha başa dönüyorsan biter oyun. Sen bitiremezsin artık böyle.
Başa dönmem. Kaç defa oldu? Dört. Bir, iki, üç, dört. Anlam anladım. Yüze yumurta sür.
Uy, <laughs> tam, tam baklava.
Arkadaşlar videodan sonra kaldı intikamımı alacağım.
Buran bence çok güzel geçti.
Ben çok güzel kek oldum. Acılı kek ama.
Oo, yumurtayı sürelim. Çok güzel her yerine. Burnuna en çok. Bitti. Çok sağ. Çok kötü oldu.
Ben neredeydim?
On birde.
Neredeydim?
on birdi galiba.
Ondayım. Ondayım. Evet.
on bir, on bir. on birdeydin.
On birde miydim? Bir, bir, iki, üç, dört.
Al.
Üç kare geri git.
Gitme, devam et.
Gitmeyeyim mi? Bir, ay. Atmadan nereye gidiyorsam. Hanım teyze beni çok kötü kek yaptı ya. Bir, iki, üç, dört, beş. İki kare geri git.
Gitme, devam et.
Hmm, hep gidiyorum ya.
Seydi. Çok değil ki zaten.
Sus. Hanım teyze. Elimden kalktı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bitti. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.